Neyse şu Beskok baksın. Bak bunu izlemek istiyordum ya. Merhaba ben. Dünyanın en kısa insanı 28 yaşında 62 santim. Yoti amge. Ben Ruhi Çenet. Dünyanın yaşayan en kısa Anam. insanı 62.8 santimetrelik Yoti amgenin sıra dışı yaşamına hoş geldiniz. Merhaba. bir fırtına bakar I was really surprised uh -huh. when I saw you. You were uh, even shorter than what I expected. How tall are you? Meri height uh, 24 inches. Uh, meri age 20, 8 years What is your weight? weight six kg. Pura. Agar Altı kilo. Me belt bir bir laga hai, to to kg. Hem kıyafetleriyle. first born. What was your height and weight? Mera three pound kuch weight height. Doğduğundan beri üç almış sadece. Normal doğum kilosu. Evet doğum kilosu normal. 3 ile 5 arasıdır ya ortalama. When did you stop growing? मेरी 3 साल की थी तब से मेरी हाइट स्टॉप हो गई थी डॉक्टरों ने बताया कि मुझ में जो 3 yaşından 28 yaşına kadar vücut ölçülerinde neredeyse hiçbir değişiklik olmamış olan jöti ilkel cücelik adı verilen bir genetik bozukluğa sahip doktorlar anne ve babasından bir mutant genin kalıtım yoluyla geçtiğini söylüyorlar ağzındaki dişler bile yüzüne büyük geliyor incecik sesi ve küçücük vücut onu Hindistan'ın Nagpur şehrinde herkesten farklı bir hayatı yaşamaya mecbur bırakıyor. Can you do hard physical activities like running, jumping? Neyi, medol ney yaptığım, jumping değil. Atlam ya. Sırf meslo dire dire çal yaptığım. Your clothes are specially tailored for you. You don't buy clothes from toddler store. मैं बाहर अगर शॉप करने जाती हूँ तो लोग मुझे फ़ोटो के लिए इतना परेशान कर देते कि मुझे घर वापस आना पड़ता है शॉपिंग रह जाती है तो मेरी uh, मैं अपने ड्रेस डिजाइनर करती हूँ uh, मेरे शूज़ का साइज़ मुझे नहीं पता है क्योंकि मेरे पैर में प्रॉब्लम है इस वजह से मैं बड़े शूज़ पहनती हूँ Ayaklarının yüzey alanı çok küçük olduğu için ayakta dengede duramayan Ciyoti, yürüyebilmek için çorabının içine plastik bir kalıp giyiyor. Yani ayağını büyütüyor. It's around 8.2 cm. It's very small. Ayak bilekleri ise bazı insanların parmaklarından bile daha ince. Can you... Oğlum benim işaret parmağım 10.5 santim. Wear this hat. No. <laughs> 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 That's also very big. Thank you. I heard about your leg fracture. Has it healed? No, fracture Do you have any difficulty while doing the daily tasks like uh, holding a fork or uh, washing your hands? किसी की हेल्प की ज़रूरत होती है या फिर अकेले बाहर जाना है तो फिर किसी के साथ जाना पड़ता है घर में तो मेरे रूम में भी सब कुछ मेरे हाइट का है तो घर में मैं अपने खुद से कर लेती हूँ कुछ काम मेरे जो होते हैं पर्सनल हैंड वॉश करते समय मुझे गोद में उठाना पड़ता है How was your How was your life? मेरी थी क्योंकि मैं नॉर्मल बच्चों के साथ बाहर मतलब खेलने नहीं जाती थी लेकिन इतनी नाजुक थी कि अगर मुझे धक्का भी लग जाता था तो मैं गिर जाती थी मेरा पैर फ्रेक्चर हो जाता था या फिर कुछ ना कुछ प्रॉब्लम आ जाती थी मैं स्टाफ रूम में रहती थी टीचर्स के साथ और मेरे लिए फैमिली ने छोटा डेस्क बेंच बना के दिया था और फिर जैसे जैसे मैं बड़े क्लास में जाने लगी सारे बच्चों को मेरे बारे में पता चला कि मैं बहुत छोटी हूँ वट इज योर लेवल ऑफ एजुकेशन मैंने अभी एम ए कर लिया Wow, as an adult and also as a very special person, can you make your own decisions or do you have to consult your parents? Uh, मैं अपनी पर्सनल लाइफ में खुद का अपना पर्सनल डिसीजन लेती हूँ और uh, वैसे हर काम में अगर कुछ काम

<laughs> 6.5, maybe the clothes. 6.5? Yeah, clothes put on. Yeah. You're only 62.8 centimeters. I have a baby, seven months old. She's 80 centimeters, but you are 62.8 centimeters. What is your food proportions as the world's shortest person? normal <laughs> और बस इतना है कि मैं बहुत थोड़ा सा खाती हूँ मैं वेजिटेरियन हूँ मैं नॉर्मल खाना खाती हूँ फास्ट फूड भी बहुत पसंद है मुझे मुझे पिज्जा नूडल्स मोमोज ये सब कुछ पसंद ज्यादा खाती हूँ When you go to a restaurant and order a burger or pizza, can you finish it? Until the end? नहीं इतना खाना मैं नहीं खा सकती पिज्जा बर्गर मैं पिज्जा का एक स्लाइस खाती हूँ What's your daily routine? I mean, when do you wake up? When do you sleep? What do you do in between? Ben akşam çok geç uyutuyum, bir <laughs> iki bence uyutuyum. Günün de geç uykuyum. 12 bir bence iki bence uykuyum. 2 uykuya benzer workshop check kurtuyum. İşte yattı bir de mı yanıyormuş? Or Instagram. Abi Holmes kart oyunu oynuyor, satmış işim vardı ya tamam işi söz vermiştir başkası niye satmış? Mesela bu sadece sosyal medya check You are also very active on social media, especially on Instagram, which I follow. Uh, <laughs> you like to take a lot of pictures, you like dresses so much. How many dresses do you have? Uh, I update my photo update different ways. And I have so many dresses that I can't even tell you. And uh, you also like to do makeup a lot. I really like to do makeup. I don't go anywhere without makeup. I always stay in makeup. Uh, to compare can i see your hand like your hand on my hand also you made some makeup on this that looks very nice and your nails what do you do with your nails how did you make it like curvy <laughs> <laughs> to compare <laughs> Nasıl yaptım, bilmiyorum. this is my phone can you hold my phone you feel comfortable holding the phone and the everyday items We are maybe maybe phone Allah Allah. Come for tip. Can I see your palm? It's your tallest. Finger is 1.5 centimeters. जब <laughs> मैं <laughs> <laughs> 12 साल की थी तब मेरा सबसे पहला गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड में नाम दर्ज हुआ बाहर जब लेके जाते थे लोग मम्मी पापा तो मुझे लोग बोलते थे कि ये इतनी छोटी रहे ये कैसे रहेगी इसकी लाइफ कैसी होगी लेकिन जब से गिनीस वर्ल्ड रिकॉर्ड में, में मेरा नाम दर्ज हुआ है तब से मेरी लाइफ पूरी चेंज हो गई है मुझे एक आ, मतलब एक नई पहचान मिली

But there is no chance to miss you. Uh, you are the world's shortest person, and there is only one person which uh, deserves that title. <laughs> Thank <the cutest laughs> <one>. you. <laughs> Do you like attention? <laughs> अच्छा लगता है हर जगह पूरे वर्ल्ड में मुझे बुलाते हैं इनवाइट करते हैं शोज़ में हर जगह पे सब लोग इतनी रिस्पेक्ट करते हैं अगर घूमने जाती हूँ कहीं पे भी तो सब लोग पहचान लेते हैं और फोटोज़ के लिए बहुत पीछे पड़ते हैं सेल्फी सेल्फी करते हैं तो <laughs> बहुत मुश्किल होता है हाँ मैंने बर्थ रिकॉर्ड्स दिए मेरे रिकॉर्ड स्मॉलेस्ट गर्ल का है स्मॉलेस्ट वमेन का है और uh, शॉर्ट small hand. Of course, it's not just a thing, it's about all aspects. I have a small foot What are your dreams? What do you want in the future? My dream is to become a bigger actor than this. Do you think that uh, there will be a movie about your life? No, I don't know yet. Maybe. Do you have any plan for marriage in the future? You're 28 years old. <laughs> <laughs> ya, bakışını yerim, bakışını Any yerim. plan for marriage in the future? You're 28 years old. What did you feel when you first met the world's tallest man, two <Enjoy sleeping> <tra PG> yeah, 251 centimeters? <trail> oh, <veteriner> <suhailched> I Sultan

What are the advantages of being too short? Fayda ye hai ki sab log bahut respect karte hain. Kahi pe bhi gaye to bahut matlab bahut sare sab log blessing dete hain aur acha lagta hai. What do you enjoy the most? What are your hobbies? Bir dakika. Şeyin adı neydi? Dur. Sultan Kösen. Kösen miydi? Tamam, Kösen dur bakayım. Sultan Kösen. Sultan Kösen ayak numarası. At, 57. 60 numaraymış. Oha. Ee, 60 numara ayak kaç santim? Yok ki. Bir dakika dur. Yüksek ihtimal 40 45 santim falan olması lazım. <laughs> ya chat sapıtlaşmayın. Ne yapıyorsunuz amına koyayım ya? Her şeye bakıyoruz her şeyi. Çiçekçi. Would you like to be like this or would you like? Herhalde belli boyu ayağıyla aynıdır <gülüyor> yani. Normal bir lena चाहती Normal jenim lena चाहती hu. What do you think is the meaning of the life? अगर हम अपनी लाइफ अच्छे से एंजॉय करें तो बहुत अच्छी भी है और बहुत मुश्किल भी है हमारी लाइफ हमने हमारे लाइफ को बहुत अच्छे से एंजॉय करना चाहिए और बहुत अच्छे से अगर कितनी भी प्रॉब्लम हो तो हमेशा मुस्कुरा हंसते रहे अपने आप ही प्रॉब्लम दूर हो जाती है भगवान को ये थैंक्स uh, कहना चाहती हूँ कि मुझे इतना छोटा तो बनाया अच्छा भी मतलब पूरे वर्ल्ड में फेमस भी किया और इतनी रिस्पेक्ट भी दी मुझे कि अगर हमारी लाइफ में कितनी भी ज्यादा प्रॉब्लम आ जाए उसे फेस करें और हमेशा अपनी लाइफ एंजॉय करें हमेशा खुश रहे यार बुरे इलि कोइमक इस्तरसे इमकानसज बु You are uh, Jyoti's sister, elder sister. What she likes, what she doesn't like, what is her personality like? Jyoti, <laughs> Ben Sultan Kolsan, I am tallest man Guinness World Record 251. Wow. Reis <laughs> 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 harbi uzun ya. Şu an boyunuz tam olarak kaç santimetre? Boyum şu anda 2 metre 50 santim. Guinness <laughs> Rekorlar kitabına da girdiniz. dünyanın Ama işte çok da zor yaşaması tabi. Boyun insanısınız. Tabii, o zaman Tabi yürüye yürüyemiyor zaten. Herhalde boyunuz 2.51'den biraz daha azdı. Birinci sefer 2 metre 46.5 cm ile Guinness Rekorlar kitabına girdi. Ve bir iki yıl sonra biraz daha uzamıştım tabii ki. 2 metre 51 cm olmuştu. 2 metre 51 cm'de kilonuz ne kadar acaba Sultan Bey? Kilom 130. Herkesten uzun olduğunuzu ilk ne zaman fark ettiniz? 90 2 yılında falan fark ettim. Boyum giderek uzuyordu. 1982 doğumluyum. Hipofiz bezlerinde bir tümör vardı benimle içinde. O tümör büyüme hormonlarına aşırı baskı verdiğinden dolayı kemiklerim de uzuyordu. Tabi bacaklar aynı boyda değil. Burada. Büyüme hormonlarını dengeleyen bir bez var burada işte. Sürekli kemiklerimi uzatıyordu. Dengesiz bir şekilde. 3 tane beyin ameliyatı geçirdim. Bu yani hemen hemen yok denilebilecek kadar bir tümör kaldı beyin içinde. Washington Virginia Üniversitesi'nden gittim. Gamma 9 farklı bir radyoterapi gördüm. O radyoterapi bütün o tümörün etrafını yakmışlar. Bu dünyanın herhalde şu an piyasada olan en büyük telefonlarından biri. Çok enteresan ya. Masakanın sesine benziyor değil mi? Kaç yaşında Sultan Kösen Bilmiyorum da herhalde... 25... Attım amına koyayım. O 40'ı geçmiştir abi ben. Celal... Şey, çok Celal küçükken çay, bile çay, da. Dur bakayım. Sultan Kösem... 40 mı? Tahmin ettim yani salladım da. 39 yaşındaymış. Aç varmış. 2.51, 82 doğumlu. Mardin. Köylü bir mi abi? Köylü bir abi. Hiç değil. Yani. Uzun yani. Bir Şunu bir merak. Varsa edin. var ya felç geçiririz ama. Harbiden. <laughs> <laughs>